Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda yine bir tane endeks belirleyip o endeksin içerisindeki tüm kahramanları sizlerle birlikte analiz etmek istiyorum. Bir önceki bu tarz videomda cüceleri yapmıştık. Ve o videonun altına da en çok böyle kara elfler yapılsın filan diye yorumlar yapılmış. O yüzden bugünkü videomda kara elfleri inceleyeceğiz. Yani başlangıç kahramanımız Kael olduğu için arkadaşlar kara elfler her zaman bir tık daha öne çıkmış oluyor bizim için. Şimdi biz hepsini inceleyeceğiz. Efsanevi kahramanlarından başlayacağız. En güzel efsanevi kahraman bana göre kara elfler içerisinde Vezir arkadaşlar. Vezir neden güzel? Çünkü birinci becerisinde Vezir devamlı dezavantajların süresini bir tur arttırma özelliği var ve her 3 kere saldırıyor ve her vuruşta %35 ihtimalle bunu yapıyor. Kitaplandığı zaman bu ihtimalde %40 hatta 50'ye çıkartıyor. Çok yüksek ihtimallerle Clan Boss'taki zehirlerinizi arttırıyor arkadaşlar. Sadece Vezir şu birinci becerisi için yeterli oluyor birinci olmakta arkadaşlar. Çok güzel bir kahraman. Özellikle Clan Boss dedim ama bir tek Clan Boss'ta değil, Ateş Şövalyesi'nde dahi kullanabilirsiniz. Çünkü 3 kez saldırıyor. Çok hızlı bir şekilde kalkanınızı kaldıracak gibi. Hemen hemen her yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir efsanevi kahraman. Buna 10 çarpı etkinliği gelmişti. Bildiğiniz gibi taş açmıştım ama maalesef çıkartamamıştım. Hatta 2 kere gelmişti. İkisinde de taş açtım. Tüm taşlarımı açtım. Çıkmadı. Keşke çıksaydı, çok şahane olurdu. Çok istediğim ve sevdiğim bir kahraman Vezir ama çıkmıyor arkadaşlar. Bir kar saldırı, bir Vezir. İkisi de çıkmıyor. Sağlık olsun diyelim. İkinci kahramanımız Kara Elfler'den kesinlikle bana göre Rey arkadaşlar. Çünkü bu kahraman neden güzel? Bu kahraman arenada çok güzel olmasından yanı sıra arenada da zaten güzel. Zindanlarda da kullanabileceğiniz çok güzel bir kahraman. Çünkü zindanlarda hız aurası tüm müttefikleri zindanlarda hızlarını %33 arttırıyor. Örnek veriyorum, işte soğuk kalbinizin hızı düşük kaldığında bu kahramanı lider yaptığınızda zindanda soğuk kalbin hızını erişebiliyorsunuz. Yani hızlı geçmenizi sağlıyor. Çok güzel bir kahraman. Ben zindanlarda filan aurasını gayet kullanıyorum. Aynı zamanda arenada filan kullanabileceğiniz 3. becerisinde rakipteki avantajları kaldırıyor ve çok güzel hasarlar veriyor bu kahraman. Aynı zamanda ikinci becerisi de çok yüksek hasarlar veriyor ve tüm becerisi tüm düşmanlara vuruyor. Bu çok şahane. O yüzden zaten arenada birinci ve üçüncü ve ikinci becerisini kullandığınızda <clears throat> pardon, şu ara biraz rahatsızım. İkinci ve üçüncü becerisini kullandığınızda rakip zaten arkadaşlar bitmiş oluyor. R'ye sıra yeter ki gelsin. Ben R'yi kullanıyorum. Sıra geldiğinde üçüncü becerisini bir atıyorum. Rakip örtü almış, defans arttırmış, işte ne bileyim ne yapmış, öldürülemezlik almış filan, hepsini yok sayıyor ve öldürüyor. Rakibe tek atıyor. Çok güzel bir kahraman. R'nin kanalında detaylı videosu var. Videosu var ama şu an kat kat daha kritik demecini, hasarını falan arttırdım ben. Çok daha şahane oldu R'imiz.
Üçüncü kahramanımız Foley arkadaşlar. Foley neden güzel? Foley arenada zaten canlandırma bloklama veriyor. Yani tekrar öldürdüğünde canlandırma bloklama veriyor ve bunu tüm düşmanlara saldırarak yapıyor. Dönüş metre de %15 azaltıyor. Çok şahane bir kahraman. Bir tek arena için geçerli değil. Bu kahramanı Clan Boss'u sömürmesine dahi kullanabilirsiniz. Sömürme nedir diye bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Arkadaşlar sömürme can çalma setinin bir tık daha altı diyebilirim. Yani sizin sömürme verdiğiniz zaman rakibe, Clan Boss'a diyelim ki sömürme verdiniz. Artık Clan Boss'a vuran, sömürme olduğunda Clan Boss'a vuran tüm müttefik takımınız az miktarda canını tazeliyor. Bu da sömürme Clan Boss'ta filan can çalma setleriyle, hatta can çalma seti olmasa dahi defansınız filan sağlam ise çok fazla verim alırsınız bu sömürme veren kahramanlardan. Yani defans arttır, azaltma filan da veriyor. Gayet kullanışlı bir kahraman. Yani hemen hemen her yerde kullanabilirsiniz bu Foley'i de. Özellikle arenada vazgeçilmez. Evet, Foley'i de inceledik. Yine şöyle baktığımız zaman Zavai çok güzel bir kahraman. Zavia, pardon Zavia, doğrusu Zavia. Zavai diyorum hep ağız alışkanlığı. Yorumlarda falan onun dikkatini çekiyorlar arkadaşlar. Zavai, yani bu tarz şeylerden rahatsız oluyorlar. O yüzden doğru söylemek gerekiyor arkadaşlar kahramanların isimlerini. Bu kahraman neden güzel? Bu kahraman zehir çok çok güzel bir şekilde zehir veriyor. Bir düşmana 3 kez saldırıyor. Her vuruşunda %40 ihtimalle 2 tur boyunca %5'lik zehir dezavantajı veriyor. Bunu birinci becerisinde yapması çok güzel. Kitaplandığı zaman da hasar artıyor. <clears throat> Yani birinci becerisinde verdiği zaman zehiri karşı saldırı veren bir takımda Zavia'nın çok daha fazla katkılarını görürsünüz arkadaşlar. Böyle birinci becerisine zehir veren. İkinci becerisi de yine zehir veriyor. Tüm düşmanlara 2 kez saldırıyor. Her vuruş %50 ihtimaliyle 2 tur boyunca %5'lik zehir dezavantajı veriyor. Çok şahane. Üçüncü becerisi de canlandırma bloklama veriyor. Bu kahraman zehir dezavantajlarının anında hasar verdiriyor gibi birçok özelliği var. Yani bu kahraman hem Clan Boss'ta güzel hem arenada güzel. Bu kahramanı arenada da kullanabilirsiniz. Yani bu kahraman arkadaşlar, uzun lafın kısası, bu kahraman hemen hemen her yerde kullanabileceğiniz, zindanlarda kullanabileceğiniz, Clan Boss'ta zehirci olarak kullanabileceğiniz, arenada çok güzel hasarlar verebileceğiniz çok güzel bir kahraman Zavia. Şimdi bir sonraki kahramanımıza geçelim. Çünkü kara elfler bayağı çok, o yüzden hızlı hızlı geçiyorum ki sizi daha fazla vaktinizi almamak için. Kesinlikle seçilmiş Lanakis kanalımda çok detaylı videosu var. Bu kahraman birinci becerisinde kendisine sürekli iyileşme veriyor. İkinci becerisinde işte avantajların süresini arttırıyor. Üçüncü becerisinde kritik oran ve hasar arttırıyor. Aynı zamanda ikinci becerisinde dönüş metre dolduruyor. Kanalımda çok detaylı videosu var. Clan Boss hasarımı bayağı etkiledi. Seçilmiş bana yeni çıkmıştı. Çok hızlı bir şekilde kastım ve şu an Clan Boss'a Kabus'a 15 ila 10 arası vururken şimdi 30 ila 25 arası vuruyorum. Yani bu seçilmişin sayesinde olduğuna inanıyorum. Çünkü çok büyük katkılar yapıyor Clan Boss'ta. Kitaplarsak tabii ki çok daha yüksek hasarlar verir. Evet, bakalım şöyle başka güzel efsanevi kahramanımız var mı burada?
Yani Kör Kahin var ama Kör Kahin de çok güzel bir kahraman olmasa da bu kahraman orta halli bir kahraman. Kasılmaya değer mi? Eğer yüksek seviyelerde elinizde çok güzel kasılmayı bekleyen kahramanlar var ise bu kahramanı kasmanızı tavsiye etmem. Ama orta seviyelerden ve alt seviyelerdesiniz, elinizde sayılı efsanevi kahraman var ise bu kahramanı kasabilirsiniz arkadaşlar. Kötü bir kahraman değil ama çok popüler bir kahraman da değil. Yine bu kahraman da bakalım şöyle, Eva'ydı bunun ismi. Evet, Kraliçe Eva. Bu kahraman da ateş şövalyesinde falan iyileşme azaltma verdiğinden dolayı kullanabilirsiniz. Yani canlandırma, bloklama, buz goleminde falan işinize yarayabilir. Bu kahraman da zindan kahramanı diyelim. Yani güzel bir kahraman Kraliçe Eva ama çok popüler bir efsanevi kahraman değil. Yine aynı zamanda Hayalet Doğan da öyle çok popüler bir efsanevi kahraman değil. Kasılabilir mi? Bana göre orta seviyenin altındaki arkadaşlara çıkmışsa eğer kasabilirler. Tabii ki birçok faydalarını görür tabii ki. Her kahramanın kendisine göre özellikleri ve güzel olduğu yerleri var, bölümleri. Ama işte bunlar da böyle. Yani bu efsanevi kahraman yani çok popüler bir efsanevi kahraman değil. Yani çok, hatta hiç kullanışlı bir efsanevi kahraman değil. Tek özelliği müttefik hızı arena savaşlarında %28 arttırması var. Bundan dolayı belki kullanılabilir, hız avrosundan dolayı. Onun dışında bu da son günlük giriş ödüllerinde veriliyor. Yani bu kahraman da çok güzel bir efsanevi kahraman değil. Kasılmaya değer mi? Bence değmez arkadaşlar. Yani epik kahramandan bile kötü ikisi. Şu son ikisi çok kötü bir efsanevi kahraman. Şunlar orta halli efsanevi kahraman, şu üçü. Ama şu bölüm komple çıkarsa eğer hiç kuşku duymadan kesinlikle kasın bu efsanevi kahramanlarınızı. Hemen hemen her yerde kullanabileceğiniz çok popüler beşli bir kahraman. Kara elflerde çok güzel bir kahraman, hatta öyle diyeyim. Şimdi epik kahramanlarımıza geçiyoruz. Epiklerde kesinlikle en iyisi Madame Series Kara Elfler'de. Madame Series avantajları yoksa işte dezavantaj bloklama veriyor, gerçek korku veriyor. Bunlar çok ciddi anlamda arenada işinize yarıyor arkadaşlar. Bu kahraman arenada rakibin defansını azaltıyor, atağını azaltıyor. İşte ne bileyim avantajları falan yoksa korku veriyor gibi birçok özelliği var. Kesinlikle Madame Series çıkmışsa çok şanslısınız. Arenada kesinlikle kullanabileceğiniz. Arena için geçerli değil, zindanlarda da kullanabilirsiniz. Madame Series'i ben takipçi hesabında, bende yok ama takipçi hesaplarında falan zindanlarda kullanmıştım, örümcekte vesaire. Yani işinize yarayabiliyor arkadaşlar. Özellikle ejderha yuvasında atak kırıp defans azalttığı için orada işinize yarayabilir. İkinci efsanevi kahramanımız kesinlikle Kızıl Miğfer. Çok güzel bir atak kırıcı diyebilirim bu kahramana epik olarak. Çünkü bu kahraman atak kırarken aynı zamanda defans da arttırıyor. Ölümün ardından canlandırma da veriyor. Kendisine de kasar bloklama falan veriyor. Çok güzel bir kahraman epiklerden Kızıl Miğfer. Aynı zamanda bu kahraman ile de arkadaşlar ölümsüz bir takım yapabilirsiniz çok rahatlıkla. Evet, şimdi şöyle baktığımız zaman başka üçüncü olarak efsanevi epik kahramanlarımızdan hangisi güzel diye soracak olursanız arkadaşlar, üçüncü olarak Luya çok güzel bir efsanevi kahraman. Bu kahraman Dönüş metre hasar bloklama yaptıktan sonra hedefin dönüş metresini %100 azaltıyor. Çok güzel bir özellik. Örümcekte dahi kullanabilirsiniz bu kahramanı. Ama bu kahraman aynı zamanda arenada çok yüksek hasarlar da veriyor. Ben şu an kasmadım, bende mevcut. İlerleyen dönemlerde kasıp çok detaylı bir rehber videosu hazırlamayı düşünüyorum. Yine baktığımız zaman şöyle güzel bir kahraman hangisi var? Yani bu kahraman Şef Damila çok popüler bir epik olmasa da popülere yakın bir kahraman. Çünkü bu kahraman da çok güzel bir şekilde takımını koruyan bir kahraman. Kendisinde sürekli iyileştirme veriyor, müttefik koruma veriyor. Aynı zamanda defans da arttırıyor. Kitaplandığı zaman bunu 3 turda bir yapıyor. Çok güzel arkadaşlar. Yani defans veren bir kahraman olarak dahi kullanabilirsiniz. Pisilar çok güzel bir kahraman. Pisilar neden güzel arkadaşlar? Her becerisi tüm düşmanlara vuruyor ve aynı zamanda 4. becerisi tüm düşmanların dönüş metresini %40 azaltıyor. Bu ne demek oluyor yani tüm düşmanlara vurması? Biz bu kahramanı örümcekte kullanabiliriz anlamına geliyor. Çünkü 3. becerisinde de şey de veriyor arkadaşlar. Dönüş metre de azaltıyor. Örümcekte gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Kasabilirsiniz bu kahramanı örümcek için. Yine şöyle baktığımız zaman başka unuttuğumuz bir kahraman var mı güzel olarak? Luria bu kahraman kasılmaya değer mi? Ben kasmadım ama yani kasıp çok güçlü bir kalıntı takarsanız bu kahramanı buz goleminde falan kullanabilirsiniz. Buz goleminde işinize yarayabilir. Yani dondurma, işte canlandırma, bloklama falan vermesi, avantaj bloklaması falan vermesi, bence iyileşme azaltma ve hız azaltma vermesi falan, yani bu kahramanı zindanlarda kullanılabilir anlamına getiriyor. Ama çok popüler bir epik değil yani kasmanızı belki tavsiye etmeyebilirim. Yani o yüzden sizi uğraştırır bu kahraman. Yani kötü bir epik değil ama iyi de bir epik değil arkadaşlar. Bu kahraman yeni çıktı zaten. Daha geçenlerde yine söz etmiştim. Bu kahraman kasılmaya değer mi? Orta seviyenin altındaki arkadaşlar için epik olarak kasmalarını tavsiye ederim. Çünkü bu kahraman defans arttırma veriyor. Öyle hatırlıyorum. Evet, defans arttırma veriyor. Aynı zamanda ikinci becerisinde de atak azaltma veriyor. Yani defans üzerinden hasar vermesi de çok güzel. Yani bu kahramanı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani kesinlikle kasabilirsiniz. Zindanlarda, Clan Boss'ta falan kullanabilirsiniz. Yine şöyle baktığımız zaman epiklerden güzel bir şey var mı? Yani şu üçlü yaramaz. Bunları hiç kasmanıza gerek yok. Örümcek birçok kişi, şu örümcek kahramanı birçok kişi tavsiye ediyor işte saklayın tutun diye arkadaşlar da. Ben bu kahramandan yani atak azaltıp zayıflatma ve defans vermesi, tamam bu kahraman vezir falan olursa belki işinize yarayabilir. Yani şimdi şey de çıktı, Fine de çıktı. Fine bundan bir tık daha iyi. Çünkü Fine'de neden daha iyi? Fine'de defans azaltma, zayıflatma varken aynı zamanda bu şekilde 3. becerisinde atak azaltma da ver ve aynı zamanda zehirleme de veriyor. Fine örümceğin bir üst modeli diyebilirim şu an arkadaşlar. O yüzden örümceği biraz daha alta düşürdü. Kötü bir kahraman değil örümcekte ama bu tarz kahramanları kullanmak için yine vezir gibi bir kahramanın olmasına ihtiyacınız oluyor.
Evet, şimdi geçelim nadirlerden, yani kasmanız gerekenlerinden bahsedeyim yine epiklerden, yine efsanevi kahramanlarda olduğu gibi. Madam seriyesi kesinlikle kasın, hiç kuşku duymadan kasın. Yani ikinci kahramanımız da Kızıl Miğfer çıkmışsa yine hiç kuşku duymadan kasın. Lüa ben şu an kasmadım ama size çıkmışsa arenada falan kullanılacak kahramanlarınız yoksa veya örümcekte falan kullanabileceğiniz bir kahraman yoksa Lua'yı da kasabilirsiniz. Pisilerde örümcekte sıkıntı çekiyorsanız kasabilirsiniz. Yani şu kahramanlar, şu iki kahraman bunlar defans arttırıyor, takımını koruyor. Koruyacak bir kahramanınız yoksa kasabilirsiniz. Yani şuradaki şu ikisini kasmanızı pek fazla tavsiye etmem. Şu üçlüyü de kesinlikle kasmayın arkadaşlar. Evet, şimdi nadir kahramanlara geldik. Nadirlerde kesinlikle en iyisi Soğuk Kalp. Soğuk Kalp çünkü düşmanın max HP'sine göre vurduğu için zindanlarda özellikle örümcekte çok yüksek hasarlara erişebilirsiniz. 1 milyon üstü hasarlar vurabilirsiniz kritik damage arttırırsanız. Bu kahraman aynı zamanda dönüş metre de azaltıyor ve bu kahraman birinci becerisinden dolayı Ateş Şövalyesi'nde de çok kullanışlı bir kahraman oluyor arkadaşlar. Zindanlarda bir tek buz goleminde kullanamazsınız bu kahramanı ama diğer tüm bölümlerde bu kahramanın çok büyük katkılarını görürsünüz. Kesinlikle birçok efsanevi kahramandan daha güzel hasarlar veriyor ve daha kullanışlı zindanlarda, öyle diyebilirim. Soğuk Kalp olmasaydı arkadaşlar belki birçoğumuz şu an hala vazifelerin 20. bölümlerini yapamıyor olabilirdik. Çünkü Soğuk Kalp gerçekten birçoğumuzun işine yarıyor. Çıkmışsa çok şanslısınız. Kesinlikle en iyi kalıntılarınızı, tüm videolarımda söylüyorum bunu, Soğuk Kalp'le olan videolarımı. En iyi kalıntınızı zindanların 20. bölümlerini yapana kadar, vazifeleri bitirene kadar Soğuk Kalp'e kuşanın. En güzel, en popüler, en efsanevi kalıntınızı bu kahramana takın. Hiç acımayın arkadaşlar. Çünkü bu kahraman sizi vazifelerinizi geçirmeye sağlayacak en önemli kahramanlardan bir tanesi Soğuk Kalp. Ateş Şövalyesi'nin 20. bölümünü Soğuk Kalp olmadan geçmeniz çok zor. Örümcek Yuvası'nın 20. bölümünü Soğuk Kalp olmadan geçmeniz çok zor. O yüzden sağlam tutmanız gerekiyor. Kanalımda çok detaylı videosu var Soğuk Kalb'inde. En iyi kalıntılarınızı Soğuk Kalp'e kuşanacaksınız arkadaşlar. Uzun lafın kısası bu. Evet, ikinci olarak kesinlikle bizim hepimizin başlamış olduğu, hatta birçoğumuzun başlamış olduğu başlangıç kahramanı Kael arkadaşlar. Bu kahraman neden güzel? Bu kahraman yeni başlayanları 50. 40. hatta 60. seviyeye kadar çıkarabilecek, seferde yem kasabileceğiniz, zindanların birçok bölümünde kullanabileceğiniz ve aynı zamanda Clan Boss'ta size güzel bir zehirci olarak sizi idare edebilecek çok güzel bir kahraman Kael. Yani bu kahraman kesinlikle hepimizin elinden geldi geçti ve geçecek hatta. Şu an ben üst seviyelerdeyim ve elimde birçok güzel zehircim var, işte sefer yapacak, yem kasacak kahramanlarım var. O yüzden Kael'i bir kenara koydum ama siz oyuna yeni başladıysanız ve orta seviyedeyseniz hala Kael'den çok büyük katkı alacaksınız. Vazifeleri geçmekte falan size bayağı yardımcı olacak. O yüzden Kael'i Kara Elflerin ikinci nadir kahramanı olarak söyleyebilirim. Çok güzel bir kahraman kesinlikle. Başlangıç olarak seçilmesi gereken birinci kahraman Kael arkadaşlar. Evet, şimdi baktığımız zaman yine böyle Acı sorumlusu çok güzel bir kahraman. Bu kahraman ölümsüz takım yaptığımızı hepimiz biliyordur zaten. Ama bu kahramanı bireysel olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani illaki ölümsüz takımda kullanmanız yerine Clan Boss'ta bu kahramanı insan yensiz olarak da kullanabilirsiniz can çalma setiyle. Zindanlarda falan kullanabilirsiniz. Soğuk kalbinizle beraber kullanabilirsiniz. Soğuk kalp 3 turda bir dönüş metre düşürürken bu kahramanı koyarsanız 2 turda bir dönüş metre düşürecek. Yani bu kahraman acı sorumlusu gerçekten bireysel olarak da kullanılabilecek çok güzel bir kahraman. Aynı zamanda müttefik iyileştirme de veriyor. Dönüş metreleri falan da soğumaları falan da azaltıyor. Evet, yine baktığımız zaman dördüncü olarak burada Paragon dikkatimizi çekiyor. Paragon neden güzel? Paragon'u seferlerde geçemediğiniz bölümlerde, yıldızlarınızın eksik olduğu bir bölümlerde Paragon'u kitaplayıp, kanalımda detaylı bir şekilde videosu var. Kitaplayıp arkadaşlar şu becerisinin soğumasını açarsanız bunu 2 turda bir yaparsa eğer kendisine devamlı ölümsüzlük verecek ve bu sayede Kael'ınızı veya işte hangi kahramanınız var ise o kahramana koruyacaktır. Kendisine ölümsüzlük verdiği için devamlı rakip bu kahramana saldıracak ve Kael da rakibe de çok daha rahat bir şekilde saldıracak ve aynı zamanda örümcekte falan geçemediğiniz bölümleri manuel olarak geçmenizde çok büyük katkılar sağlıyor Paragon. Kesinlikle çıkmışsa yemlemeyin. Örümceğin 19. 18. bölümlerini falan oto olarak geçmenizi istemeyen bölümleri bu kahraman ile manuel olarak geçebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu kahramanla ile videosunu hazırladım ve 19. bölümü de Paragon ile geçmiştim. Zaten 19'u geçtikten sonra 20. bölüm çok daha kolay diyebilirim. Çünkü 19. bölüm bize zıt bir renk, kırmızı renk olduğu için bizim başlangıç kahramanlarımız ve hasar veren kahramanlarımızın çoğunluğu mavi renkte olduğu için, yani Kael gibi mavi renkte olduğu için şu tarz kırmızı renkli kahramanlar bize devamlı sıkıntı yapar. Ve örümcek de 19. bölümde kırmızı renk olduğu için Paragon'a çok fazla ihtiyacınız olacaktır orada. Evet, burada kesinlikle kasılmaya değer başka bir kahraman var mı nadirlerde? Ruh sahibi var arkadaşlar. Ruh sahibi de çok güzel bir nadir kahraman. Yani özellikle oyuna yeni başlayanların kasması gereken en iyi kahramanlardan bir tanesi ruh sahibi. Neden güzel? Bu kahramanın aurası güzel arkadaşlar. Müttefik hızı tüm savaşlarda %10 arttırıyor. Yani yeni başlayan bir arkadaşımızın en çok ihtiyacı olan hız auralarından bir tanesi. Çünkü tüm savaşlarda bunu yapıyor. Bu tüm savaşlar demek Clan Boss'ta kullanabileceğiniz, arenada kullanabileceğiniz, zindanlarda kullanabileceğiniz, hatta grup mahzenlerinde bile kullanabileceğiniz çok güzel bir aura. O yüzden bu kahramanı kesinlikle kasın. Clan Boss'ta dahi kullanabilirsiniz bu hız aurosundan dolayı. Ve aynı zamanda dezavantaj bloklama vermesi de Clan Boss'ta çok güzel. Clan Boss diyorum ki hani hız aurosundan dolayı dedik. Yani zindanlarda filan, ejderha yuvasında filan da kullanabilirsiniz bu kahramanın bu üçüncü becerisi size çok büyük katkı sağlar. Buz golemi de dahi kullanabilirsiniz arkadaşlar, öyle diyeyim.
İkinci becerisi tüm müttefiklere 2 tur boyunca %50 atak arttırma avantajı veriyor. Bu da hız avrosundan dolayı zindana lider yaparsanız bunu en hızlı kahraman yapın ki Kael'ınızdan önce atağını arttırsın Kael'ın. Rakibe tek atar arkadaşlar Kael. Birinci becerisi de bir düşmana saldırıyor. Verilen hasarın %50'si oranında da iyileştirir diyor işte. Yani bu da normal bir şekilde kendisine göre güzel bir beceri. Yani kasılmaya değer mi bir kahraman mı? Kesinlikle kasılabilir ruh sahibi. Üst seviyelerin yani çok popüler yani yüksek seviyelere çıkana kadar size birçok yerde kullanabilirsiniz bu kahramanı. Elinizde bulunmuş olur. Yine şöyle baktığımız zaman kasılmaya değer güzel bir nadir kahraman var mı? Yok arkadaşlar, yani bu nadirleri de söyledik. Zaten söylediğimin dışındaki nadir kahramanları kesinlikle kasmayın. Kasmanızı da tavsiye etmem. Oyuna yeni başladıysanız dahi kasmayın. Bir tek başlangıç kahramanınızı kasın arkadaşlar. Ama işte Kael, ruh sahibi, Soğuk Kalp, Paragon ve acı sorumlusu dışındaki nadir kahramanlarınızı kasmanızı tavsiye etmem. Ve baktığımız zaman yaygında ve sıra dışında güzel bir kahraman yok. Ama şu kahramanda yine bahsetmek istiyorum. Pusucu hepimizin elinden geçen ve yemlediğimiz bir kahraman. O yüzden bahtı kara bir kahramanım. Buna da değinmek istedim. Yani yeni başlayanlar için direkt bunu kasıyoruz ama bu kahramanda hiçbir özelliği yok arkadaşlar. Yani yeni başlayanlar oyuna 1-2 günlük arkadaşlar falan bunu kasıyor. Ondan sonra yemliyor. Yani bunun bahtı böyle maalesef. Hız azaltma falan veriyormuş. Ben de yeni fark ettim. <laughs> Bunun bahtı böyle. Yani güzel bir kahraman değil. <clears throat> Belki oyuna bugün başlamıştır arkadaşımız. O yüzden söylemek istedim. Yani zaten 2-3 gün içerisinde bunu yemleyecektir. Bunun bahtı böyle. Evet arkadaşlar, kara elfleri inceledik. Çok güzel kara elflerde kahramanlar var kasılmaya değer. Ve bu serimizin ikinci videosu oldu. Üçüncü videosu da olacak tabii ki. Dördüncüsü de olacak ama yorumlarda üçüncü endeksimiz hangisi olsun istiyorsanız yorumlarda kesinlikle belirtin. O endeksi çekelim. Ve bir sonraki videomda arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.